Merhabalar, bir konut videosuyla daha karşınızdayım. Şimdi burada şunu, yani şunu sizlere anlatmak istiyorum. Ee, tabii ki kanalımı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi de beğenirseniz tabii. Şimdi bu konutları kimler alıyor abi? Bak şimdi soru bu. Bu konutları kimler alıyor? Şimdi Ekim ayında bir önceki Ekim ayına göre inanılmaz artış olmuş. Şöyle olmuş, böyle olmuş vesaire vesaire. Şimdi bu kimler alıyor? İşte mevduatta yüklü parası olanlar, işte mevduat faizinin düşeceğini düşünerek, politika faizinin ineceğini düşünerek bu insanlar pozisyon aldılar. Alanlar bu insanlar. Alanlar sen, ben, o, bu falan değil. Çevremizdeki insanlar değil. Bir kere burada anlaşalım. Birincisi bu. Alanlar bu insanlar. Ya da adam altına yatırım yaptı. Yüklü bir, yani altın sene başından itibaren yüzde işte ons altın sadece yüzde otuz otuz beş civarında. E, gram altın yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz seviyelerinde kapatmıştı. Bugün iki bin dokuz yüz, yani yüzde elli civarlarında bir getirisi var. E şimdi bunu alan, hani bu yeter deyip altın şeyinden çıkanlar tabii konutun işte yükseleceğini düşünerek, faizlerin ineceğini düşünerek, mevduat faizinin de mevduat faizi tarafındaki insanlar da bu şekilde alımlar oldu. Yani alımlar aslında değişen bir şey yok. Anlattığımızla ilgili değişen bir şey yok. Bugün konutları alanlar bunlar. Yani yatırımcı sınıfında dediğimiz. Bu arada şunu söyleyeyim. Eğer nakitiniz varsa, bakın nakitiniz varsa e, kesinlikle bugün de ev alma zamanı. Bunu bir kere anlatalım. Yani biz bunu anlatıyoruz, arada kaynamasın. Krediye niye bir şey diyemiyorum? Ya kredi rakamları çok yüksek arkadaşlar. Yani e, bir de bir sene, bir sene, iki sene, beş sene değil yani. Anladın mı? on sene çekiyorsun. Ya on sene çekmesen, beş sene çeksen bile rakamlar çok yüksek. Yani bugün iki milyon kredinin ödemesi elli beş altmış bin arasında bir rakam. Bu en ucuz bankadan aldığını düşünüyorum. Yani e, şimdi bu rakam baktığın zaman şimdi elli beş bin desen bugün için ya üç buçuk tane asgari ücrete denk geliyor neredeyse. E şimdi sen bu elli beş bin ödemen için bir kere e, maaşlı çalışan olman yetmiyor. Yani karı koca. E, karı koca e, bir yönetici olmanız lazım. İşte ama yönetici olduğunda da ona göre giderim var. Mesela onu ödeyebilir misin? Yani bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yani bütün anlatmaya çalıştığımız bu. Ama nakitiniz varsa düşünmeyin zaten. Çünkü izlenen politika şu. iki bin yirmi beşte büyük ihtimal konut anlamında durgun geçer. Onu ben size söyleyeyim. Yani konut tarafında çok büyük hareket beklemeyin. Bu Ekim'de bu kadar konut alanlar falan bunlar. Bunlar başka bir şekilde hani işte bazı baronların kandırmasıyla onları ben üç ay beş ay sonra göreceğim. Ev fiyatları yükselmediği zaman. Ee, ve mevduat faizi de özellikle cazip kaldığı, altın da, altının da cazip kaldığı sistemde ben göreceğim onları. Şimdi e, bu hani şimdi iki bin yirmi beşte de büyük ihtimal konut fiyatlarında çok bir şey beklemeyin. Onu söyleyeyim yani, yükseliş falan olmaz. Reel anlamda oluyor yani, enflasyonun altında, biraz altında yükselişler olur o şekilde. Yani düşen düşme niye olmaz? Türkiye'de hiçbir şey, yani yükselen hiçbir şeyin düştüğünü ben görmedim. Siz gördüyseniz bilmiyorum. Yani tek mantığı o. Yoksa balon yani. Bugünkü rakamlar da balon. Ama izlenen politika bak iki bin yirmi altı yılında yol verildiğinde bak göreceksiniz bugünkü rakamların çok üstüne gidecek maalesef. Yani iki bin yirmi altı bir konut dönemi olacak ama büyük ihtimal faizler de indirilecek. Ama bugün iki milyon aldığın evi çok büyük ihtimal o zamanlar en iyi ihtimalle üçe alacağım belki. iki bin yirmi yedi seçim dönemi, orada da büyük ihtimal ucuz krediler dağıtılacak gibi. Yani görünen şu, iki bin yirmi sekiz seçimine kadar e, ya da iki bin yirmi altının ortasına kadar konut alamayan insanların o süreden sonra konut alma ihtimalleri çok daha zorlaşacak. Çünkü izlenen politika maalesef bu. Yani şöyle bir sistem yok. Ee, biz servet transferi yaptık resmen. Resmen servet transferi yapıldı o bir kırk, bir elli, bir otuz kredi dağıtıldı enflasyon yüzde elli iken. Bak yüzde elli iken. Ve adam gitti, misal mutlaka duymuşsunuzdur haberlerde, gazetelerde, İstanbul'da özellikle. Adam gidiyor bir, bir apartman dairesi düşünün, altmış tane daire alıyor. Bak. Gidiyor şunu alıyor, bunu yapıyor. Gitti herkes konut aldı. İşte o dönemde on iki, on iki ile on beş kat arası konutlar değerlendi. Bak. Peki kimin, kimin maaşı bu kadar değerlendi? Kimsenin maaşı değerlenmedi. Bir kere buradan zaten gittin abi. Servet transferi işte bu. İşte servet transferini böyle yaptılar. Sonra e, şöyle bir mücadele yok. Bugün, bugün şöyle bir mücadele yok. Ya biz iki bin yirmi altıda tamam ev aldıracağız insanlara da. Eyvallah tamam. Ama bu bir tane site var. Çok kullanılan. O sitedeki fırsatçıları bir takip edelim. O sitedeki fırsatçılara karşı bir şey yapalım diye zerre hiçbir şey yok. Bırakmışlar. Sen, e, tamam sen iki bin yirmi altıda faizi indirdin. Muhteşemsin, harikasın. Tamam mı? Harikasın. E abi adam ikiye katladı. O zaman hiçbir faydası yok ki bana. Hiçbir faydası yok. Sen denetleyici olarak, düzenleyici olarak, her şey olarak, yani yönetici olarak, ülkenin başındaki kişi ve kişiler olarak, kişi ve kurumlar olarak ya senin buna çözüm bulman lazım ya.
Sen buna çözüm bulmadığın sürece faizi de indirsen bugün ev alma ihtimali adamın yüzde kaçsa o gün de o kadar, bir hiçbir artısı yok. Sen sadece ne yapmış olacaksın? Kendi, kendi kendine yutturmaya çalışacaksın bunu ki birçok kesime de yutturabilir. E, kıyak yaptığını anlatacaksın. Ve bunun tabi alıcısı illaki vardır. Ama sen kıyak yapmış ol. Kıyak nasıl olur? Bugün bu fırsatçılarla mücadele edersin. Tepelerine binersin. Tamam mı? Çok caydırıcı şekilde cezalar koyarsın. Yani mesela şimdi e, Ziraat Bankası iki seksen dokuza düşürecek diye yedi milyondan dokuz milyona çıkaran adama yüz bin lira ceza vermeyeceksin. O adama öyle bir ceza vereceksin ki ibret olacak herkese. İbret olacak, ibret. Anladın mı? E şimdi sen e, bunu yapmayıp e ben faizi indireceğim. Ya sen faizi indirsen ne olacak ki? Faizi indirsen ne olacak ki? Ya çok basit. Faizi indirsen ne olabilir yani? Bu fırsatçılığı çözmediğin sürece bizim sorunumuz bu. Bizim sorunumuz servet transferi yapıldı. Servet transferi yapıldıktan sonra da arkasına düşülmedi. Peşine gidilmedi. Bu kadar insanın hakkı aranmıyor. Bu kadar insanın e, ya barınma ya sadece barınma şeyinden bahsediyorum ya. Barınma olayından bahsediyorum. Bu kadar insanın barınma hakkına sahip çıkılmadı. Çıkılmıyor, çıkılmayacak gibi duruyor. Çünkü bugün adam iki milyon yazıyor, yarın üç milyon yazıyor, yarın beş milyon yazıyor. Neye göre yazıyorsun? Kime göre yazıyorsun? Kim belirliyor bu fiyatı? İşte devletin maalesef bazen bir şeylere müdahale etmesi gerekiyor gibi duruyor. Ama bir müdahale var mı? Yok. Şimdi tekrar konunun, e, videonun konusuna gelirsek. Bu konutu abi mevduatta, altında parasını katlamış arkadaşların almasıyla bu sayılar çoğaldı. Başka hiçbir şey değil. Çevrenize bakın, kim alıyor ya? Kim alıyor çevrenizde? Bir bakın abi gerçekten eğer yani hayır bak şundan bahsetmiyorum ha. Atıyorum bir arabası var bir buçuk milyon. Sattı arabayı. Tamam mı? Birikmişini koydu. Gitti bankadan da üç yüz beş yüz bir şey çekti. Abi bu, bu aşağı yukarı nakit alım bu. Bak aşağı yukarı nakit alım. Bundan bahsetmiyorum ben. Benim bahsettiğim bildiğimiz ev alma sistemi var ya. Türkiye'de genel anlamda yüzde seksenini banka verir abi. Tamam mı? Gerisini sen koyarsın. Aylık on sene ödersin. Ben bundan bahsediyorum. Var mı böyle bir? Var mı çevrenizde böyle alan?
Varsa o çevreyi bırakmayın derim. Yani sonuç olarak e, konutu altın ve mevduatta kalıp paralarını katlayan insanlar alıyor. E, bu algılara da bence hiç fırsat vermeyin. Yok şöyledir, yok böyledir, falandır filandır, uçtu kaçtı. Böyle bir şey yok. Nereye uçuyor kaçıyor? E, tabii o sitede şişirmişlerdir ama üç ay dört ay sonra görürsünüz, o şişirilen rakamları göreceksiniz. Hepsini göreceksiniz. Onun için ha, korkutucu şey şu: kira fiyatları hala mantık dışı olmaya devam edecek maalesef. Yani bu sisteme çözüm bulmazlarsa e, yani bilmiyorum. Kira fiyatları e, hiç mantıklı bir yere gitmiyor. Maalesef gitmiyor. E, ondan dolayıdır ki artık bir zahmet bir düzenleme yapılması lazım diyorum. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da abone olmayı unutmayınız.